Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte D L S iki bin yirmi üç virgül Van Dijk'i alacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Virgül Van Dijk alacağız. Görmüş olduğunuz gibi transferlerde Van Dijk var. Hemen basıyoruz üstüne ve bir dakika. Bir saniye. Okey. Tamam. Alıyorum arkadaşlar. Aldım. İşte bu. İşte bu. Van Dijk. İşte bu. İşte bu. Güzel. Hemen bir dakika. Şunu şöyle alalım. Çık yapalım şuradan. Tamam, güzel. Arkadaşlar ben hemen, e, maça geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi maçımıza başlıyoruz. Fenerbahçe Toulouse. Evet, buraları geçelim. Güzel. Maçımıza başladık. Evet. Şimdi Modric koşuyor. Ronaldo. Torreira. Torreira alamadı topu. Modric. Suarez. Verratti aldı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ver şimdi Messi. Messi ver şimdi Ronaldo. Ronaldo olmadı. Hop. Ronaldo. Ronaldo ver şimdi Messi'ye, geçmedi. Suarez. Koş oğlum Suarez, güzel. Hop. Van Dijk diyorum ya. Kevin De Bruyne. Messi. Messi. Messi vurdu. Gol. Messi. yirmi metreden avlıyor. yirmi beş metreden avlıyor. Üf üf üf. Köşeye mükemmel bir bırakış Lionel Messi'den. Kayıttayız değil mi lan? Heh, kayıttayız arkadaşlar. Evet. bir sıfır öndeyiz. Hadi Ronaldo sen de o. Oh, olmadı. Ve arkadaşlar maçı kazanırsak kupa alacağız. Hop. Ver şimdi Messi. İz Messi Messi. Messi. Messi hepsini çalımladı Messi. Messi direkten döndü. Hayır. Hayır.
Hı. Evet. Ronaldo o, alırsın orada, alamadı. Oha. Adam nasıl gönderdi? Van Dijk, ilk defa görüyoruz Van Dijk'ı. Van Dijk ver şimdi Suarez. Lan, lan ne oluyor? Oyun donuyor. Oyun donma lütfen. Oyun donma lütfen. Torreira. Modric. Lan ne oluyor? Oyun donuyor ya. Arkadaşlar oyun donuyor. Kusura bakmayın. Tamam. Leo olmadı. De Bruyne koş oğlum, olmadı. Hadi beyler. Evet, ver şimdi Messi. Messi ver şimdi Leo. Leo. Leo ver şimdi Modric. Modric. Modric ver şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Mal mısın oğlum ya? Boş kaleye atamadı arkadaşlar. Boş kaleye atamadı ya. Üf. Messi, Ronaldo ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarı görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla devam ediyoruz. Evet. Kevin De Bruyne başladı şimdi. Suarez. Suarez ver şimdi Torreira. Torreira ver şimdi Modric. Oyun donabilir arkadaşlar. Üzgünüm. Modric nereye attın ya? Ronaldo'ya atacaktın. Neyse, bir sıfır üstünlüğümüz var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bir videoyu attığımda Fenerbahçe Sivasspor maçı olacak. Bakalım kim kazanacak. İnşallah Fenerbahçe alır. Arkadaşlar benim tahminim dört bir Fenerbahçe. Size tahminlerinizi söylemeyeceğim çünkü ben bu videoyu yayınladığım sıra siz zaten skoru öğrenmiş olacaksınız. Ben de öğrenmiş olacağım. Messi gol! Messi, Lionel Messi. Ronaldo'nun asisti ve Messi'nin mükemmel golü. Evet, izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Ronaldo büyük bir pas. Çok güzel bir gol Messi'den. Çok güzel bir gol. Ronaldo koş oğlum. Alırsın o topu. Güzel. Messi, Messi aldı o topu. Messi, Messi olmadı. Çok uzaktan yokladık. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bunlar çok önemli benim için. Evet, Modric. Modric. Hadi beyler, iki metre koştunuz ya. Bu arada arkadaşlar kaleciyi değiştirdim. Donnarumma yaptım.
Normal terste geldi. Donnarumma yaptım. Olsun şimdi Messi. Messi. Aa, Messi nereye atıyor? Mal mısın ya? Üf. Dupe. N'Golo N'Golo. Dupe. Hı? Hop. Ronaldo. Ver şimdi pasını, Messi'ye geçmedi. Messi alırsın o topu. Kevin De Bruyne. Olmadı. Neyse biz başlık golünü çıkardık arkadaşlar. Messi ile yirmi metreden gol. Arkadaşlar. Adamlar yaklaşıyor vallahi, kaleye yaklaşıyorlar. Messi, Messi, kaleci. O zaman bir başlık gol daha gelir mi? Hadi bakayım. Bir tane akrep vuruşu. Hadi be, olmadı. Üf. doksan artı bir verdi hakem. Ve kaleci vurdu ve bitiyor. Kupa Donnarumma'nın ellerinde havaya uçacak birazdan. Görmüş olduğunuz gibi oyuncularımız seviniyor. Ve kupayı kazanıyor. İşte bu. Maçın adamı Lionel Andres Messi Guicini. Evet, aldık elmaslarımızı. Arkadaşlar daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.